Türk İslam Birliği'nin, İttihad-ı İslam'ın tam zamanı, kastedilen zaman geldi inşallah.
İnşallah.
Çok güzel, çok hoş, güzel günler göreceğiz. Kısa sürecek ama göreceğiz inşallah.
Kısa, ne kadar kısa sürecek hocam?
Azdır yani İslam'ın dünya hakimiyeti. Yani bir kaç mesela Hicri bin dört yüz otuz birdeyiz.
Beş yıl.
otuz bir, e, kırk birlerde hakimiyet olur. kırk birlerde, kırk bir, elli bir, altmış bir, yetmiş bir, seksen bir, doksan bir, e, bin beş yüz bir, e, bin beş yüz bir, işte bin beş yüz altı.
Evet.
Yani o kadar. Fazla bir vakit yok. Yani bin beş yüz altıya o zaman o zamana kadar diyor açık galibane diyor. Açık galibane Bediüzzaman. Ee, yani zahir ve şu an nasıl açık galibane mücadele ediyoruz? Açık galibane bir tayfe-i mübareğin diyor. Bir tayfe-i azimin son zamanlarına bakar diyor. Mehdiliyetin, Mehdi talebelerin son zamanına bakıyor inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Ee, ama Risale-i Nur da yine tabii okunmaya devam edecek o dönemde. Yine araştırmaya devam edecek. Fakat son zamanlarına.
İnşallah.
Ondan sonra gizli mağlubane. Risale-i Nur Külliyatı da, Kur'an'da, diğer eserlerde gizli okunacak. Sonra onlar da e, yakalayacaklar, bulacaklar. Hiçbir evde, hiçbir yerde Kur'an, hadis, ayet hiçbir şey kalmayacak. İnşallah Kur'an göğe ref ediliyor. Allah Kur'an'ı göğe alacak artık.
İnşallah.
Yeryüzüne alınıyor. Alındıktan sonra Bediüzzaman diyor, dünyanın aklı hükmünde olan diyor Kur'an'ın e, dünyadan ref edilmesiyle, yani dünyadan alınmasıyla dünya artık divane olur diyor. İzni ilahiyle diyor, başını diyor başka bir seyyareye çarpar diyor. E, Nemesis'in oradan bir tane fırlatacağı bir kuyruklu yıldız inşallah.
Evet.
Dünyayı delip geçecek. Daha önce de söylemiştim. Spin atıp bir daha vuracak dünyaya. Kur'an'da geçiyor. İkinci bir, onu diyor ikinci bir vurma takip eder diyor ayette. İkinci bir e, vuruş.
Hı hı.
Onun arkasından dağların diyor kum gibi erimeye başladığını göreceksiniz diyor Allah. Bak geçenlerde gösterdik filmde dağ kum gibi eriyor. Yani nasıl eridiğini dağın görüyorlar. Bütün dağlar yükseltiler, her yer eriyecek. Her yer yani dümdüz hale gelecek. Her yer ova.
O.
Yani dağ, dağ kalmayacak yeryüzünde. Depremin şiddetinden. O gün diyor insanları sarhoş zannedersin diyor Allah. Oysa sarhoş değillerdir diyor. Yani korkudan ve olayın şiddetinden konuşma güçlük çekecekler. E, dengelerini kaybedecekler. Yani tam bir sarhoş gibi. Hem ifade edemiyorlar hem ayakta duramıyorlar depremin şiddetinden. Ee, çocukların dahi saçlarını ağartan diyor. Bembeyaz olacak saçları çocukların. Ama e, sabi olan çocukların hepsinin canı daha önceden alınacak. Yani bütün Müslümanların ve çocukların, yani mazlum ve sabi olanların hepsi canı önceden alınıyor. Kıyametin şiddetini görmemeleri için.
İnşallah.
İnşallah.
Sonra kıyamet kafirlerin başına kopacak inşallah. Bütün şiddetine görecekler. Müminler de mezarlarından seyredecekler. Ruhani alemde seyredecekler inşallah.